Evet, selam dostlar. Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. İş için bir süredir ülke dışındaydım. Yeni içerik üretemedim ama geri döndüm ve tam gaz devam ediyoruz. Bugün önümde Trails Through Daybreak oyununun Limited Edition'ı, koleksiyon sürümü mevcut. Şöyle göstereyim. Bu Trails serisi çok ünlü, çok uzun süredir devam eden bir JRPG türünde oyun. Çok derin karakterleri ve hikayesi olan bir oyun. Bu seri, yani uzun derken gerçekten çok uzun. 2000'li yılların başında Trails 2'ydu galiba. Trails in the Sky ile başladı. Yaklaşık seride yani 15'in üzerinde oyun var. Şimdi de Trails Through Daybreak trilojisiyle devam ediyor. Bu trilojinin birinci oyunu. Bu oyun aslında birkaç sene önce Japonya'da çıktı. Genelde batıdaki çıkışını birkaç sene sonra çevrimlerle yapıyorlar. İkinci oyunda dediğim gibi Japonya yine aynı şekilde Japonya'da çıktı. Batı'ya gelişini açıkladılar. Önümüzdeki sene Batı'da ikincisi de gelecek. Onu da koleksiyon sürümünü sipariş verdim. Kutuda ana karakterlerimiz önde. Şu şekilde göstereyim. Oldukça güzel bir kutusu var. Şuraya bir şey batmış galiba. Hatırlamıyorum, bu serinin başka bir oyunu, bundan önce Reverie vardı. Kanalda yapmış mıydım, yapmamış mıydım açılışını? Belki kanala başlamadan önce çıkmış olabilir. Ha, şey yapmışlar. Peki. Slipcase. İlk defa böyle kayar kapaklı şey yaptıklarını görüyorum. Çok değişen bir şey yok. Açılışını bir nebze kolaylaştırmışlar kutuların. Aa.
Burada genelde müzik CD'si oluyordu. Başka bir şey var. Kartlara bakacağız arkadaşlar da şunun bir sırrını çözmek istiyorum. Şu artbook'u çıkaralım. Çok ilginç bir durum. Business card case. Soundtrack yok muydu bunun içinde? Bir saniye, hemen bir <laughs> içerik kontrolü yapmam gerekiyor. Çok şaşırdım çünkü o duruma. Evet, soundtrack olması gerekiyordu. Soundtrack yok. Çok çok ilginç bir durum. Yoksa buna mı koydular ki soundtrack'i? Steelbook'umuzu açacağız. Bir yani seri o kadar çok sürede, uzun süredir devam ediyor. Ve şey ki oyunun kendisi Deluxe Edition. Bütün koleksiyon simleri birbirine çok çok benziyor. Biraz afalladım o yüzden. Evet, soundtrack gerçekten bunun içinde. Çek şunu etmeyelim zaten. <laughs> Neye olduğumu şaşırdım. Çok ilginç. Müzik CD'sini bunun içine koymuşlar. Bunda da şey var. Anladığım kadarıyla business kartlar kutusu. <laughs> Çok güzel. Seviye biraz artmış ama bu kadar güzel şey koymuyorlardı. Tabii benim olayla bir alakam olmadığı için business kartlarla şuradan açılıyormuş. Şu şekilde kart vizitinizi koyabiliyorsunuz.
Ya kolay da bir tane bulabilirsem videonun içine editleyeceğim. Bunun içinde normalde şuradan şöyle CD koyuyorlar. Normal CD kabında geliyor çünkü. Onu orayı boş görünce bir an panikledim. Acaba eksik mi paketlendi, şey oldu mu diye. Bunu köşeye bir koyayım şöyle. Yakın zaman önce de bu oyunun direktörü açıklama yaptı. Artık yavaş yavaş sona geliyoruz diye. Burada da asırlık yok. Lamine kartlar var galiba. Yani tabii dediğim gibi artık 15 küsur yani 20'ye yakın oyun oldu. Hikayenin de herhalde bir yerde sonuçlanması lazım değil mi? Artık hikayenin yavaş yavaş sonuna geliyoruz diye. Bakalım kaç oyunda, yani şimdi Daybreak 2 çıkacak, Daybreak 3 çıkacak, onu biliyoruz. Arkasından yeni bir şey geçecekler mi bilmiyorum. Burada sanırsam artbook'umuz var. Trails Uncovered. Her zamanki gibi karakterler. Çok spoiler'a girmemek için oynayacak arkadaşlar varsa şöyle aradan rastgele sayfaları geçeceğim. Karakter tasarımları, bölüm tasarımları, artık artbook'un ne olduğunu herkes aşağı yukarı biliyordur herhalde beklentiler açısından. Normalden biraz daha kalın. Normalde bu oyunun artbook'ları bu seviyede olmuyor. Ve tabii ki benim her açılışımdan artık bildiğiniz gibi olmazsa olmazımız Steelbook'umuz. Bu adamlar biliyor işi ya. Yani Steelbook tasarımları özellikle çok çok güzel oluyor.
Evet, hızlı kısa bir açılımımız oldu. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.